Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada hazırlayabileceğiniz, yapımı çok pratik, tam ölçülü, tam kıvamında, gerçekten çok lezzetli, harika bir anne kurabiyesi tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. İlk olarak yoğurma kabımın içerisine iki yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağımı alıyorum. Dilerseniz sizler tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı yoğurt ekliyorum. bir su bardağı şeker ekliyorum ve spatulamla malzemelerimi karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra iki tane yumurta ekliyorum. Yumurtalardan birinin sarısını kurabiyelerin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Daha sonra rendelenmiş bir tane portakalın kabuğunu ekliyorum. Portakal kabuğu gerçekten kurabiyemize çok güzel aroma veriyor. Dilerseniz portakal kabuğu yerine limon kabuğu da kullanabilirsiniz. Şimdi eklemiş olduğum bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden eleyip hazırlamış olduğum unumun yarısını ilave ediyorum. Her zaman olduğu gibi unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Unun üzerine bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir paket de şekerli vanilin ekliyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Sizler de bu tarifi hazırlarken ununuzun hepsini birden ilave etmeyin. Azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu tarifte yoğurt kullandık, yumurta kullandık. Yoğurdun sululuk oranına göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Ben hamurumu yoğurduktan sonra ne kadar un kullandığımı sizlere açıklayacağım. Şimdi biraz daha un ilave ettim ve spatulamı temizleyerek kenara aldım. Bu aşamadan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu kabaca toparladıktan sonra kalan unumu da ilave ettim. Ben bu tarifte toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Klasik iki yüz mililitrelik su bardakları ile. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra kurabiyelerimin şeklini vermeye başlıyorum. Hamurdan cevizden biraz daha büyük olacak şekilde parçalar kopartıyorum ve avuç içimde yuvarladıktan sonra aralıklı olarak yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum.
Kurabiyelerimi hazırlarken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu tariften toplamda yirmi dört tane kurabiye hazırlıyorum. Sizler kurabiyelerinizi daha büyük veya daha küçük boyutta hazırlayabilirsiniz. İnanın abartmak için söylemiyorum. Kurabiyelerin hepsini hazırlayıp fırın tepsisine koymam sadece on dakikamı aldı. Çayınız demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz bir kurabiye tarifi. Muhakkak denemenizi önerdiğim tariflerden bir tanesi. Eminim ki sizler de tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz ve çay saatlerinizin vazgeçilmez tarifi olacaktır. Bu güzel tarifi mutlaka sizlerin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kurabiyelerin üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Kurabiyelerimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz yetmiş beş derece fırınımda pişireceğim. Kurabiyelerin hepsine güzelce yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerine biraz da ceviz serpiştiriyorum. Dilerseniz sizler ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Yine dilerseniz hiç ceviz veya fındık kullanmadan kurabiyelerin üzerine biraz şeker serpiştirip pişirebilirsiniz. Ben kurabiyelerin hepsine cevizi yerleştirdikten sonra pişirmek için fırınıma götürüyorum. Kurabiyelerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar yirmi dakika fırında pişirdim. Tabii ki her fırına göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, muhteşem bir anne kurabiyesi oldu. Kurabiyeleri fırından aldıktan sonra evi de mis gibi buram buram kurabiye kokusu sardı. Şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Yapımı çok pratik, çok çok lezzetli bir anne kurabiyesi.
İnanın şimdiye kadar yaptığım en pratik ve en lezzetli kurabiye tarifleri arasında oldu diyebilirim. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.